üç boyutlu yazıcılarınızda bir çıktı almak istediğinizde bir çizim dosyasına ihtiyacınız bulunuyor. Bu çizim dosyalarını ya kendiniz oluşturabilirsiniz ihtiyacınız doğrultusunda veyahut da internetten bir süs eşyası çıktısı almak istiyorsanız internetten indirebiliyorsunuz. Yalnız internetten indirdiklerinizi bastığınız durumda odanızı bir hediyelik süs eşya dükkanına çevirebilirsiniz. Ben bu videoda kendi ihtiyacınız doğrultusunda çizim dosyaları nasıl oluşturabilirsiniz, bununla alakalı bir giriş gerçekleştireceğim. Biz burada Blender programını kullanacağız. Blender programı hem ücretsiz, açık kaynak ve internette neredeyse animasyon yapanların yüzde doksan beşinin kullandığı bir program. Biz burada üç boyutlu yazıcılarımızı bizim ihtiyacımız doğrultusunda bir çizim dosyası oluşturacağız ve bunlardan da çıktılarını alacağız. Bu ilk videomda ilk öncelikle programı tanıtmak istiyorum. Bu programı tanıtırken ben bütün detaylarını açıklayacağım. Daha önce üç boyutlu çizim programlarıyla çalışmamış bir arkadaşlara yönelik bu videom olacak. Daha öncesinde Blender programını kullandıysanız bir sonraki videoma da geçebilirsiniz direkt de. Blender programını bu internet sitesinden indiriyorsunuz. Herhangi bir kayıt yapmanıza gerek yok. Programı yükledikten sonra bu şekilde bir açılış panelimiz geliyor. Bu açılış sayfamız temel bilgilerinin düzenlendiği bir sayfa. Burada ilk satırda dilimizi seçebiliyoruz. Türkçe mevcut, yalnız Türkçe yüzde yüz çevrilmiş bir durumda değil ve kaliteli bir çevrim yapmamışlar maalesef. Hem internetteki bütün bilgi kaynaklarında İngilizce olması nedeniyle bu programı da İngilizce kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hem İngilizcenizi biraz geliştirmiş olursunuz hem de internette bir sıkıntıyla, bir problemle bir karşılaştığınız zaman kolayca probleminizi çözecek bir videoya, bir bilgiye ulaşabilirsiniz. Program da aynı zamanda semboller üzerinden işleyişi sürdürdüğü için çok fazla İngilizce bilmenize gerek bulunmuyor. Bir sonraki adım farenizin seçme tuşunu oluşturma. Sol veya sağ seçeneği bulunuyor. Biz sol seçeneğini kullanacağız. Bir sonraki ayar noktası boşluk tuşunuzun fonksiyonunu seçiyorsunuz. Burada play olarak geliyor standart. Biz animasyon yapmadığımız için sadece search olarak yapacağız. Temamızı da Blender karanlık modu yapıyoruz ve next diyoruz. Bu sonraki gelen pencerede artık bu saatten sonra programı tekrardan açtığınızdaki açılan her zamanki genel penceremiz. Biz yeni dosya ve genel yeni dosya olarak seçeceğiz. General tuşuna basıyoruz. Uygulamamız bu şekilde bir görünümü mevcut. Uygulamamızın ortasındaki çalışma noktamız bulunuyor. Sol panelimizde seçme işaretleri veya hareketlerle alakalı bölüm bulunuyor. Sağ üst köşede standart olarak gelen çalışma alanındaki bütün nesnelerin isimleri. Burada kamera var, küpümüz var. Siz burada herhangi bir isim de verebilirsiniz. Işığımız bulunuyor. Mesela burada kameraya bas, iki tık tık diyerek kameranın ismini Türkçe olarak da kamera olarak değiştirebilirsiniz. İngilizce olmak zorunda değil. Küp. Küpümüzü de küp diyelim.
Işığımızı da ışık olarak değiştirebilirsiniz. Onun alt panelinde bu çalışma alanının değişiklikleri, ince ayarlarının yapıldığı bir segment bulunuyor. Mesela bu çıktı almak istediğinizde, e, burada sizin kameranızın görüntüsünün, e, piksel ayarlarını yapabilirsiniz. Burada farklı ayarlar var. Burada ölçeklendirme bölümü bulunuyor. Burada çok çok farklı, burada ayarlar var. Zamanla biz çok fazla detaylarına girmeyeceğiz. Bizim kullanacağımız programda sadece kendi çıktımız olacağı için üç boyutlu yazıcıdaki görüntüyü oluşturacağız ve daha fazlasına ihtiyacımız yok. Siz de zamanla tabii animasyon bölümüne geçmek isterseniz program üzerinden de siz bilgiler sahibi olabilirsiniz. Sol üst köşede dosya bölümümüz var. Burada edit bölümümüz var. Burada render bölümümüz var. Ee, bizim çok fazla işlemimiz olmayacak. Ondan sonra pencereler bölümü bulunuyor bu no- noktada. Layout diyor. Bu bizim normal standart çalışacağımız pencere. Burası modeling, yani modelleme. Bakın sol panelde direkt değişti. Artık sol panelde buradaki nesneleri değiştirebileceğimiz segmentler geldi. Sculpting dediği e, heykeltıraş yönünde bir işlemlerin yapılabildiği bir bölüm. U V, X-ray bölümü bulunuyor. Burada açık maskeleme veya işte üzerine resim giydirme bölümü bulunuyor. Texture Paint, Shading, animasyon, rendering, compositing, bunlarla hiçbir işlemimiz yok. Biz her zaman çalışmamızı layout bölümünden yapacağız. Alt bölümde animasyon oluşturduğunuz zaman çalması için, yani hareket etmesi için bir segment bölümü bulunuyor. Siz bunu buradan istediğiniz farklı bir şeylere de çevirebilirsiniz veya aynı zamanda buradaki kutucuklardan da istediğiniz farklı bir noktaya da çevirebilirsiniz. Pencere açma, pencereler fazla geldiyse size pencerelerin nasıl kaybedeceğinizi göstereyim. Herhangi bir bölümde mouse'u getirdiğiniz zaman bu şekilde artıya dönüyor veya burada da bu seçme yerinin soluna getirdiğiniz zaman artıya dönüşüyor. Bu artıya dönüştüğü zaman bir yönde sağa doğru çektiğiniz zaman otomatikman sistem yeni bir pencere açıyor. İsterseniz bunu playback olarak çevirebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Veyahut da bu listeyi biz buraya alabiliriz. Hangisiymiş bu liste? Evet, burada listemizi buraya alabiliriz. Veyahut da bir resim koymamız gerekir. Resim bölümü bulunuyor burada. Image Editor. Buraya resminizi de ekliyorsunuz. Burada resme bakarak aynı anda ikinci bir ekranınız yoksa çalışabiliyorsunuz. Bu açılan pencereyi kapatmak için bir önceki bölümde gene artı işaretini oluştuktan sonra mouse'a basıyoruz ve sol yaptığımız zaman penceremiz böyle bir kaplanıyor ve açmış olduğunuz pencereyi yok ediyor. Burada küçük bir eklenti ekledim. Hangi tuşa bastığım zaman siz de görmeniz için sol left mouse, sağ right mouse, Tekerleğe bastığım zaman middle mouse, tekerleği hareket ettirdiğim zaman da up ve down olarak, aynı zamanda da klavyede herhangi bir yere bastığım zaman siz de görebileceksiniz. Siz nasıl bir video çekimi yapmak istediğinizde bir kameraya, bir ışığa veya çekilecek nesneye ihtiyacınız varsa animasyon programları da bu şekilde çalışmakta. Ama biz çizim yapacağımız için, üç boyutlu yazıcılarımız için çizim dosyaları yapacağımızdan ışığa ihtiyacımız olmayacak. Aynı zamanda kameraya da ihtiyacımız olmayacak. İlk öncelikle ekranımızı nasıl kontrol ederiz? Bununla alakalı bilgilere başlıyorum. Mouse'umuzun orta tekerleğine tıkladıp mouse'umuzu sağa sola çevirdiğimiz zaman kameramızın orta merkezi sabit kalıyor ve biz nesnelerin etrafında daire çizebiliyoruz. Yalnız Shift tuşuna basıp mouse'umuzun orta tekerleğine bastığımız zaman, sağa sola yaptığımız zaman da yanlamasına görünüşü kaydırabiliyoruz. Mouse'umuzu ortasına bastığımız zaman sadece dairesel görüntüler çiziyoruz. Shift tuşuna bastığımız zaman da aşağı, yukarı, sağa, sola yaptığımız zaman da yanlamasına gidebiliyoruz. Siz bunun çalışmasını yaparak elinizi pratikliğe kazandırabilirsiniz. C T R L tuşuna bastığınız zaman da bu sefer uzaklık, yakınlık yani zoomlama işlemini yapabilirsiniz. Mouse'unuzun tekerleğine sadece kendi başına ileri geri yaptığınız zaman da adım adım yaklaştırma ve uzaklaştırma işlemini yapabilirsiniz. Sol panelimizin açma kapatma işlemini Trabzon'un T'si harfiyle yapıyoruz. T harfine bastığımız zaman da sol taraftaki yönlendirme tuşlarımız, panelimiz çıkıyor. N tuşuna bastığımız zaman da sağdaki eklenti panelimiz ortaya çıkıyor. Burada mesela görünüşle alakalı ayarlar, Tool dediği araçlarla alakalı ayarlar. Çok fazla işlemimiz olmayacak. Yaptıkça göreceğiz. Bunları ezberlemeye çalışmanıza gerek yok. Bizim kullanacağımız iki modumuz bulunuyor. Birisi obje modu, birisi de edit modu yani işleme modu. Burada sol üst köşeden obje modu veya işleme modunu aktif edebilirsiniz. Şu an mesela bende edit modu yok. Neden yok? Çünkü herhangi bir nesne seçmemişim. Nesneyi seçtikten sonra obje modunu tıkladığımızda bakın çok fazla modlar burada karşımıza geliyor. Aynı buradaki sculpting gibi burada da sculpt modu var. Mesela farklı tarzlar, modları var. Mesela texture paint ama aynı zamanda da burada da bir tane penceremiz var. Ama biz burada obje modunu ve edit modunu sadece kullanacağız. Edit moduna gelince bakın sol panelde de daha fazla seçenek çıkıyor. Daha fazla yani burada nasıl işlememiz gerektiğiyle alakalı da Burada daha fazla seçeneklerimiz meydana çıkıyor. Neden bende yok, neden bende var diye çok fazla sorgulamayın. Bir şeyi eksik yapıyorsunuzdur. Böyle sıkıntılar yaşayacaksınız. Edit modunu obje moduna geçirtmek istediğiniz zaman da kısa yol olarak Tab tuşunu kullanabilirsiniz. Tab tuşuna basıyorsunuz, Edit moduna geçiyor. Tab tuşuna basıyorsunuz, obje moduna geçiyor. Yalnız şu şekilde bir durum var. Mesela diyelim heykeltıraş bölümüne geldiniz. Tab'a bastınız, Edit moduna geri geldi. Obje moduna geri gelmedi. Yani burada Tab tuşu en son açılan moda getiriyor. Yani Edit ile obje modu arasında geçiş yapmıyor. En son hangisi açıksa buna getiriyor. Şimdi Edit moduna geçiyoruz. Şimdi Edit moduna geçtiğiniz zaman burada üç farklı pencere açılıyor. Bu üç farklı pencereler burada bizim nesnemizi değiştirmeye yarayan pencereler. üç farklı mod bulunuyor Edit modunun içerisinde de. Bunun bir tanesi Vertex. Mesela bir kelimenin anlamını bilmediğiniz zaman Google Translate'ten çok two rank nokta com'a bakın. Orada daha farklı seçeneklerle eş anlamlarında verdiği için bizim için daha faydalı bir bilgi kaynağı oluyor TwoRank. Şimdi burada üç farklı modumuz var. Bu Vertex mod, bu Edge mod, bu da Face mod. Yani Vertex dediğimiz TwoRank'e baktığımız zaman nokta değil de tepecik veya tepe anlamına gelen bir kelime. Neden bunu seçtiklerinde ben ilk başta düşünmüştüm ama sonra zamanla öğrendiğimde bakın artık bir tepecik oldu, bir nokta olmadı bu noktamız. Aynı zamanda bu da bir tepecik oldu. Ama bu şekilde baktığınız zaman bir noktaymış gibi görünüyor veya köşe diyebilirsiniz. Ama hareket ettirdiğiniz zaman bu bir tepecik oluyor, bir tepe noktası oluyor. İki noktaların birleştiği aradaki çizgiler, kenarlar. TwoRank'e baktığımızda da Türkçe anlamı olarak köşe olarak geçiyor. Üçüncü modumuz da yüz modu. Yani nesnelerin yüzü. Bu üç kutucuk arasında geçiş yapmak isterseniz de klavyenizdeki kısa yol tuşu harflerinizin üzerindeki bir, iki, üç nolu tuşlar. bir nolu tuş noktacık moduna getiriyor. iki nolu tuş çizgiler haline getiriyor. üç nolu tuş da yüzler haline getiriyor. Yani bu ne anlama geliyor? Herhangi bir nesne noktalar, noktaların birleştiği çizgiler ve yüzlerden oluşuyor. İsterseniz bir canavar resmi çizin, isterseniz bir araba yapın, isterseniz bir üçgen, isterseniz bir küp. Bütün her şey bu üç nesneden oluşuyor. Şimdi de size bu çalışma alanı nasıl işler bunu biraz anlatacağım.
Şimdi sağ üst köşemizde bir koordinatlarımızın, bizim bir pusulamızın olduğu bir bölüm bulunuyor. Harflerin olduğu noktalar artı değerlere sahip, harflerin olmadığı noktalarda eksi değerlere sahip. Daha önce üç boyutlu çizim programlarıyla çalışmamış arkadaşlar için daha faydalı olacağını düşündüğüm bir çizim şekli yapacağım. İlk önce nesnemizi bir gizleyelim ve üstten görünüşe geçelim. Şimdi ilkokulda X Y grafiğimizi biliyoruz. Bunun bir örneğini çizeceğim. Burası X çizgimiz, burası artı, bu noktada eksi. Aynı zamanda da bir de Y çizgimiz bulunuyor. Burası Y artı. Çünkü harfler de burada artı şeklinde olan yerler ve harf olmayan yerlerde eksi. Şimdi iki boyutlu çizimlerde X ve Y grafiği bulunuyor ve hemen şöyle de bir gösterdiğim zaman daha net bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi buna bir de üçüncü boyut ekleyeceğiz. Yani Z çizgisi ekleyeceğiz. Sağdan görünüşe geçiyorum ve buraya da bir Z çizgisi eklediğimizde artı taraf ne taraf? Üst bölüm artı, burası da eksi. Şimdi ben bunu mouse'un orta tuşuna basıp biraz yukarı doğru kaydırdığımda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi artık ne oldu? üç boyutlu bir çizim ortamımız oldu. Yani biz burada X, Y, Z çizgileriyle üç boyutlu bir ortamda koordinasyonları, koordinatları verebileceğimiz bir ortam oldu. Çalışma alanında işleyişini bitirdikten sonra son olarak da görünüşler bölümünü gerçekleştireceğim. Nesnemiz geldi. Klavyemizin harfler bölümünün üstündeki rakamların en solunda tırnak tuşu bulunuyor. Yani denden veya E harfinin olduğu, Fransız E harfinin olduğu bir tuş. Bu tuşa bastığınız zaman bu şekilde bir menü açılıyor karşınıza. Bu yukarı olan top, yani üstten görünüş, sağdan görünüş, soldan görünüş, arkadan görünüş, önden görünüş, aşağıdan görünüş, sol alttaki kamera görüntüsü ama kameramız olmadığı için bir görüntü oluşmuyor. Biz burada neyi kullanacağız? Teknik çizim yapan arkadaşlar daha çok bilir. Ortografik çizimler deniyor sanırım buna. Sağdan, önden ve yukarıdan görünüşü daha çok kullanacağız. Yukarıdan görünüş mesela bu şekilde ortografik iki boyuta dönüyor bizim ekran görüntümüz ve solda da top ortografik kelimesi çıkıyor. Mesela mouse'la bu bölümü üç boyutluya çevirdiğimiz zaman hemen kullanıcı perspektifi olarak burada değişiyor. Siz burada sol üstten de hangi noktada olduğunuzu görebiliyorsunuz. Numlock tuşunun olduğu klavyeleriniz var ise bir tuşu önden görünüş ve burada da front oldu. üç tuşu sağdan görünüş, right oldu. yedi tuşu da yukarıdan görünüş, burası da top oldu. Top ortografik. Ve siz aynı zamanda da mouse'la birlikte bakın şu an terse döndü. Z yukarıda. Şimdi Düze döndük. Artı Z yukarıda. Önden veya yukarıdan görünüşü şu şekilde anlatmayı planlıyorum. Hiç kullanmamış arkadaşlar için. Gene objemizi gizliyoruz. Sağdan görünüş yapıyorum. Bir araba resmi çizeceğim ve sizin de arabanın önünden arabaya baktığınızı kendinizin hayal etmenizi istiyorum. Burası far. Burası şoför mahalli. Ve burası da arka taraf. Şoförümüzü de bir çizelim şurada. Direksiyonumuz da burada, kolları ve tekerleklerimizi de yapalım. Şimdi arabanın sağından, şoför tarafından doğru dışarıdan arabaya baktığınızı düşünün ve bu sağdan görünüş. Arabanın önünden durup arabaya doğru baktığınızı düşünün ve bu da önden görünüş. Şimdi sağ bakış bölümüne nasıl geçiyoruz? Şoför tarafına doğru yürüdüğünüzü düşünün ve arabanın arabaya bakmaya devam ettiğiniz zaman arabanın sağından doğru arabaya bakıyorsunuz. Yani sağdan görünüşü oluyor. Tekrardan öne geçelim hemen hızlıcana. Yukarı doğru bakışınızı yapmak isterseniz de yukarı doğru uçar şekilde arabaya bakın ve arabanın da üstten görünüşünü kullanıyorsunuz. Biz burada üstten, sağdan ve önden perspektiflerini çok kullanacağız. Ama tabii ki teknik çizim arkadaşlar bilir. Teknik çizim yapan ürün ne kadar detaylıysa soldan bakış, arkadan bakış, nerede back veyahut da alttan bakış. Burada da farklı detaylar varsa alttan bakışa dönüşür. Bu noktada da bu şekilde daha açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Tekrardan bunları çizelim, silelim. Objemiz ortada kalsın. Son işlemimizde şimdi Blender programını üç D çalışma şekline ayarlamak için birkaç ayarlama yapacağız. Ölçeklendirmeleri değiştireceğiz. Çünkü Blender programı ölçeklendirmesi standart olarak metre üzerinden geliyor. Şimdi örneğin on beş santimlik bir malzeme baskısı aldığımızda yüz elli milimetre mesela kullanacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? N tuşuna basıyoruz ki sağdaki eklenti panelimiz açılsın. Objemiz seçili ve item yani parça sayfasını, penceresini aktif ediyoruz. Şimdi burada lokasyon diyor. Yani parçanın bulunduğu konumun nerede olduğunu gösteriyor. Rotasyon dediği ne kadar döndürülmüş olduğunu, burası metre üzerinden, burası derecelendirme üzerinden, scale dediği ölçeklendirme, burayla da çok işimiz yok. Dimensiyon dediği parçanın büyüklüğü. Yani parçamız X kırmızı çizgi boyundan iki metre uzunluğunda, Y çizgisi uzunluğunda iki metre ve Z yani yüksekliği de iki metre üzerinden. Biz bunları şimdi milimetreye çevireceğiz. Bunu da nereden yapıyoruz? Sağ taraftan ayarlar bölümünden scene yani sahnemizin ölçeklendirmesi. Burada Units'e tıklıyoruz. Metrik tamam doğru, metreyi kullanıyoruz. Rotasyon derece, uzunluğu da milimetreye seçiyoruz. Milimetreyi seçtiğimiz zaman ne oldu? Burada ölçeklendirmemiz milimetre oldu. Ama hala metrenin kendi birimiyle alakalı. Yani iki bin metre ölçeklendirmemiz metre, yani bir metrede bin milimetre olduğu için ürünümüzün, nesnemizin uzunluğu iki metreye iki metre iki metre, yani iki bin, iki bin, iki bin. Biz bunu binde bire küçültmemiz lazım. Binde bire küçültmek için de burada ölçeklendirmeyi binde bire çevireceğiz. Yalnız şurada çalışma alanına bir dikkat edin. Nasıl değişim gerçekleşecek? sıfır virgül sıfır sıfır şu an yüzde bir, bir koyarsam yüzde bir olur. Bir sıfır daha koyuyorum. Binde bir oluyor ve Enter'a bastığım zaman ölçeklendirmemiz iki met-, milimetreye iki milimetreye iki milimetre oldu. Yalnız çalışma alanımızın ölçeklendirmesi hala metrik üzerinden. Bundan dolayı da iki milimetre çok ufak olduğu için karşımıza hiçbir şey çıkmıyor. Burada da bunu da buradaki burada bir farklı bir ölçeklendirme bölümü var. Scale. Bunu da sıfır virgül sıfır sıfır bire getirdiğimiz zaman çalışma alanımızın ölçeklendirmesini de tamamlamış oluyoruz. Geriye son bir birkaç adımımız kaldı. Artık programımız üç boyutlu yazıcımıza uygun bir şekilde ölçeklendirmesi olmuş oldu. Bu ne demek? Yani biz burada on santime on santim bir nesne oluşturduğumuz zaman ve bunu yazıcıya gönderdiğimizde artık yazıcımızdan da on santim on santime bir nesne baskısı alabiliriz. Küçük ayarlamalar kaldı. Bu noktada da burada Edit, Ayarlar bölümüne geliyoruz. Sizin için uygun hale getireceğiz şimdi programı. En sol üst taraftaki menü listesinden Interface, Resolution Scale bölümünü küçülterek büyütebilirsiniz programınızı. Görme yetiniz sizin ne kadar iyi ise ona göre kendinize uygun olarak ayarlayabilirsiniz. Ben bir olarak kullanacağım. Tema bölümünden bir küçük ayarlama yapacağım. üç D Viewport'a geliyorsunuz. üç D Viewport'ta Vertex Size, yani burada nesnemizin içindeki noktaları, noktaların boyutunu ayarlamaya bir nokta ben büyüteceğim. Bakın şimdi dörde getiriyorum. Tık, bir nokta büyüdü. Burası da tamamdır. Viewport'ta işimiz yok. Lights'ta işimiz yok. Editing'de işimiz yok. Add-ons'larda şu an için anlık olarak işimiz yok.
Burada keyboard'da emulate numpad var. Yani sizin laptopunuz varsa ve klavyenizde numpad'iniz yok ise bunu simüle etme bölümü. Bunu simüle etmeyi ne için kullanılıyor? Kısa yollarda görünüşleri mesela diyelim bire bastığınız zaman önden görünüş oluyordu ama sizin numpad'iniz yoksa bunu emüle ettiğiniz zaman harflerinizin üzerindeki rakamlarla emüle ediyorsunuz. Ama burada denden yani E harfini kullandırmak daha hızlı olduğu için buna ihtiyacınız bulunmuyor. Numpad'iniz olmasa da bunu aktif etmenize gerek yok. Bir sonraki işlem, mouse'unuzu ortada tekerleği yoksa üç tuşlu fareye simüle etme bölümü var. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Buna bastığınız zaman mesela laptopta çalışıyorsunuz ama fareniz yok. O zaman ne işlem yapıyorsunuz? Bu Shift'e basıp sağ sol yapma işlemini Shift Alt mouse'un sol işaretine de basarak sanki orta tekerleğe basmış gibi bir hareket size izlenimini verdirtiyor ama çok yavaş işlemler yapılacaktır. Yani işleyişinizi yüzde seksen daha uzatacaktır çalışma vaktinizi. Gene en dandik ucuz da olsa bir yüz liralık, bir yüz elli iki yüz liralık bir mouse almanızı tavsiye ediyorum. Bunu da kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bir sonraki ince ayarımız navigasyon. Keymap'e gerek yok. Sistem, sistemde bu Anda Step bölümü var. Bunu otuz iki olarak standart geliyor. Bunu iki yüz elli altıya maksimum değere yükseltiyorum. Bu da nedir? C T R L Z tuşu ile geri işlem yapmanızı iki yüz elli altı adıma kadar kaydediyor. Yani siz bir herhangi bir hatalı bir işlem yaptığınızda iki yüz elli altı adıma kadar geri gidebilirsiniz. Bu otuz iki idi. otuz ikiden öncesine gidemiyordu. Yani siz daha önceye gidemiyordunuz. Bunu da iki yüz elli altı olarak ayarladık. Şimdi bunu kapatırken otomatik save burada aktif ama siz gene de Preferences'a tıklamanızda fayda var. Bunu şimdi kapatıyoruz. Obje moduna getiriyoruz. Bu işlemi kesinlikle yapın bu noktada. Obje moduna getiriyoruz. Nesnemizi iptal ediyoruz. Burada Tool'da kalıyor. Burada en üst seviyede kalıyor. Şu an programı açıp kapatırsam bütün ayarlamalarım tekrardan sıfırlanacak. Bunun kaydolması için de File diyorum. Defaults'a geliyorum. Burada iki seçenek var. Save Startup File, yani tekrardan açtığım zaman ilk başlangıçtaki ayarlamaları koruma ve aynı zamanda da bunları fabrika ayarlarına getirme seçeneği var. Biz burada Save Startup File diyoruz. OK diyoruz ve artık programımızı açıp kapattığımızda da aynı bu şekilde bir ekranla devam edeceğiz. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda da üç boyutlu yazıcılarda çıktı almak için Blender programında hangi eklentilere ihtiyacımız olduğunu ve internetten hangilerini de indirmemiz gerektiğini veyahut da hangilerini aktif etmemiz gerektiği ile alakalı bir video olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.